A R N T V'den hepinize merhabalar. Bugün DEM Parti'nin Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkan adayları mazbatalarını aldıktan sonra halkla beraber kitlesel bir yürüyüş gerçekleştirerek belediye binasının önüne geldiler. Ve belediye binası önünde DEM Parti belediye eş başkanları birer açıklama da yaptı. Ardından da parti binasına girerek yetkileri devralmaya başladılar değerli dostlar. Şimdi o anlara ilişkin görüntülerimizi hep beraber izlemeden önce bu videonun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamak için öncelikle bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdi e, DEM Parti Belediye Başkan adaylarının mazbatalarını aldıktan sonra halkla beraber yürüdükleri ve yaptıkları açıklamayı hep beraber izleyelim değerli dostlar.
Evet, yakalama timi personeli, tüm üyeleri partinin en geniş alanda teker sağlayacak şekilde belediye Evet, yakalama tim personeli de grubun etrafında gerekli çevre emniyetini alsın.
Evinize hum bixêr hatin. Sevgili annelerimiz, direngen kadın arkadaşlarımız, direngen genç yoldaşlarımız, Amed halkı, burası sizin, belediye sizin, bu kent sizin, emeklerinize sağlık, hayırlı uğurlu olsun hepinize. Değerli arkadaşlar, iki bin on altıda kayyum atandığında Gülten Başkan ve Fırat Başkan hukuksuz bir şekilde cezaevine konuldu. Bugün her ikisi de maalesef aramızda değiller. iki bin on dokuzda kayyumlar atandığında Hülya Eş Başkan ve Selçuk Eş Başkan mazbatalarını aldılar ama onlara çok görüldü burası. İkisi de şu an cezaevinde. Buradan iradelerine darbe yapılmak istenen tüm eş başkanlarımıza, onların şahsımız, bu mücadele bitmeyecek. Bu halk mücadelesi her daim sizinle olacak. Selamlarımızı yolluyoruz onlara. Emeklerine sağlık. Değerli Amed, değerli Diyarbakır halkı, sizler de biliyorsunuz ki bu sabah saat on birde İl Seçim Kurulu'nun mazbatanızı almaya gelin bilgisine rağmen burada bu kayyumcu anlayış, bu darbeci anlayış, bu halk iradesini görmek istemeyen anlayış hala bir meclis toplantısı yapıp buralardan envanter çıkarttı. Elbette, elbette hukuk önünde, yargı önünde bunun hesabını soracağız. Buradan Amed halkına söz veriyoruz. Yaptıkları hiçbir şey yanlarına kalmayacak. Söz veriyoruz, onların yaptıklarını ifşa edeceğiz. Yargının önüne taşıyacağız değerli arkadaşlar.
Kulîlkên rengê buharê şaredarê beriya me kesek îrada wan ji destê wan şiyandibû, şiyandine ji me re. Em şopdarê keda we, armanca we, îrada we ne. Silav û rêz ji Selçuk Başkan, ji Hülya Başkan re. Bela ku vê A K P nehişt îrada gelê Kurd li van şaredariya bi ser keve û ji gelê xwe re xizmet bike. Du hezar û şazdeh da Birêz Gülten Kışanak, Birêz Fırat Anlı keda wan ê ku di nîvî de ma. Em soz didin we, em ê tekoşîna we berdewam bikin, em ê şopdarê keda we bin, em ê wan tiştê ku di dilê we da derbas bû wek proje ji bo vê gelê, em ê tiştê ku we nîvî hişt, em ê şopdarê wî û ji nû ve avakirina wî da em ê ked bidin. Spasdarî ji bo we herdiya, silav û rêz ji we herdiya re. Bi rastî jî hezar û neh sed û nod û neya heta du hezar û şazdeh Bi wek perspektîfa rêveberiyên herêmiyê partiya me ev bajar ji nû ve şên. Du hezar û diborî. Dey not û neya da jî ew kesê ku hilbijartinê wenda kirin wek ku îro çiwa bi destê kayima li vê dera şevekê wek civînekî meclîsê kirin, ew rojî em bêjin wek koltixa şaredariya dizîn birin. Me wan tişta diye. Em hişyar in. Lê gelê me, partiya me, rêhevalê me. Bi dilsozî keda ku dan ji nû ve hevdeh sal bajarekî ji nû ve ava kirin. Em ê dîsa heta berjewendiyê şaredariya me ji bo gelê me bibe xizmet. Em ê bi dilsozî bi gelê xwe re, bi saziyê xwe re, bi rêveberiyê xwe re ji nû ve em ê dîsa şên bikin. Bila ev pîrozbahiya gelê me be. Bila gelê me em ji we bawer in, hûn jî ji me bawer in. Em ê îro dest pê bikin pênc sal em ê li vê xizmetê bin, em ê pênc sal her tim ji gelê xwe re xizmet bikin. Gelê ku tenê ne ray daye partiya me. Du milyon kesê ku li Amedê dijî tevahî gelê me ye. Tevahî em ê ji xizmet ji teva re bikin. Bila kes deraqê me de gotina nebêje vana tenê ji bo kesê partiya xwe ew ê xizmet bikin. Em soz didin. Du milyon nüfus vê bajarê hemû gelê me ye, hemû jî serkeftî ye, hemû jî pîroz e. Pîroz be ji du milyon gelê me re. Pîroz be ji gelê me re. Pîroz be ji gelê me re. Spasiya xwe, hurmetê xwe pêşkeş dikim ji du milyon gelê me re. Em serketin, êdin bikenin, êdin kêfxweşî bin, êdin çopê xwe navêjin erda, êdin kuçê xwe paqij, em bi hev re paqij kin, êdin em ji hev hez bikin, em ji hev hez bikin, em ji hev hez bikin. Em serketine, coşa me mezin e, serkeftina me mezin be, pîroz be ji hemû gelê me re.
Evet değerli dostlar, DEM Parti Diyarbakır Büyükşehir Belediye eş başkanlarının ve kitlesel belediye yürüyüşü ve yaptıkları açıklamalar bu şekildeydi. Geldik bir haberimizin daha sonuna değerli dostlar. Bir daha görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok iyi bakın. A R N T V ile kalın.